Euro bölgesinde işsizlerin sayısı temmuz ayında yükseldi. Eurostat'ın açıkladığı verilere göre ortak para birimini kullanan on yedi ülkede işsizlik oranı yüzde on oldu. İşsizlerin sayısı da altmış bir bin kişi yükselerek on beş milyon yedi yüz elli yedi bine ulaştı. Bölge içerisinde en yüksek işsizlik oranına yüzde yirmi bir virgül iki ile İspanya sahip olurken Avusturya yüzde üç virgül yedi ile bu oranın en düşük olduğu ülke oldu. Euro bölgesinin geleceğiyle ilgili korkutucu olan bir diğer veri ise yirmi beş yaşın altındaki her beş gençten birinin çalışmıyor olması oldu. Bu oran İspanya'da yüzde kırk altıya kadar çıkıyor. Bölgenin dinamosu konumundaki Almanya'da da uzun süredir gerileyen işsizliğin hız kaybetmesi ekonomiyle ilgili endişelerin yükselmesine neden oldu. Büyüme korkularını arttıran bir diğer haber de tüketici fiyatlarından geldi. Eurostat'ın ilk tahminlerine göre enflasyon Ağustos ayında yüzde iki buçukta sabit kaldı. Yükselen işsizlik ve azalan enflasyon baskıları bu sene faizleri iki kere yükselten Avrupa Merkez Bankası'nın geri adım atmasına yol açabilir.